Herkese selam gençler, günaydın. Evet, sabah on iki buçuk ben işe gidiyorum. Hazırlık aşaması. Motorla birinci haftamı doldurdum. Evet, şu an için bir sıkıntı yok. Rahat takılıyoruz. Bu arada ağır bakıma girdim geçen. yedi bin beş yüz lira tuttu ağır bakım. Çoğu yerde fiyat bilgisi bulamadım, o yüzden paylaşıyorum. Hani bilginiz olsun. Ön balata değişti. Ondan sonra başka ne değişti? İçindeki kayış değişti. Yağ değişti. Bakımlara bakıldı işte falan filan. Hepsi yedi bin beş yüz tuttu. Şeyde yükselişte. Bilginiz olsun. Siz de ağır bakıma gideceksiniz. Her yirmi günde bir ağır bakım oluyormuş çünkü. Ben mecbur gittim. Normalde başka yerde yaptırtabilirdim de garantisi var, o yüzden bozdurmak istemedim. Ulan var ya, ayağım vitese gitti ya. Şaka gibi ya. Ulan ya, üzüldüm şimdi bak. Vallahi ayağım vitese gitti ya. Gideyim kız arkadaşımın motorunu süreyim bari. İnsan üzülüyor be. Yani arada bir vitesli motor istiyor yani. Hemen kornaya bas. Hemen kornaya bas. Hava kapalı gibi ya. Bot da giymedim ama inşallah yağmur yağmaz. Motoru aldım. Daha aldığım ilk günü aralardan gidiyorum. Tam otobüsün yanından bir adam çıktı. Az kalsın çarpıyordum. Dakika bir gol bir oluyordu yani. O yüzden artık böyle aralardan temkinli gidiyorum. Bir de gidona baktırmam lazım. Sanki gidonda da bir yamukluk var gibi. Amortisörde mi gidonda mı anlayamadım ama baktıracağım onu da. Koş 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 koş.
万華鏡写輪眼。
Abi bana ters baktı, duydu herhalde. Ne baktın abicim ya? Koş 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 koş. Evet haydi bakalım. Cugaram düşer mi buradan? Düşmez sanki. Yok düşmez. Güzel. Hop! Gençler. Hadi ballısınız ha. Kırmızı yandı. Koş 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 koş. Kilo aldım ya. Zayıflamam lazım. Ne alaka bilmiyorum ama söyledim yani. Evet. Haydi haydi. İşbank yazıyor lan şeyde. İspak. İspakmış lan. İşbank değil. İspak. İş Bankası sandım. Haydi bakalım. Koş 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 koş. O zaman let's go. Gazi Emir Hava Eğitim Taşıt Üst Geçidi açıldı. altmış milyon T L yatırım. O neymiş lan öyle? Burada geçen bir ceza yemişim gençler. üç bin lira. Radar varmış, ben de yüz yirmi ile falan geçiyorum. Yapıştırmışım. Eski motorla tabii, bunda değil. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bir anda durdular ya. Allah. Kamyon senin ne işin var abicim orada? Bunlar var ya, araba sürmeyi falan bilmiyor. Vallahi billahi bilmiyor yani. Ona lan beyaz duman atıyor. Lan Fiat. Git arabanı yaptır. Bakayım radar orada mı? Vallahi orada. Yavaş vallahi yedir cezayı. Radarcı reis. Geçen de burada bir yerde bir yer yanmış. Bayağı bir böyle patlamalar falan olmuş. Fabrika mı? Öyle bir yer. Yazık ya vallahi. Zor. Burada radar var da polisler nerede? Radar var da polis yok. Nasıl bir şey lan bu? Direkt yapay zeka mı acaba? Normalde polis oluyordu. Motor neymiş ya? G S mi bu? T R K. Çin malı. Yuh ulan be. G S'ime bak be. Koçum benim be. Doldurmuş çantaları da. T R K da kesin gaza gelmiştir. Geliyordur şimdi arkadan. Ha yok, gelmemiş. Aa, V yedinin yeri açılmış lan buraya. Leş gibi egzoz kokuyor ya. B M W. Oğlum bu nasıl yol lan böyle? Hoppala. Bak T R K zeki. Geçen ben de geçtim oradan. Bir asfalt dökmüşler var ya.
Uçuyordum yemin ederim. Aralardan geçmek de kolay lan bunu. Bu trafik nedir ya böyle? Niye bu kadar trafik var? Ne oldu lan, T R K geçtim seni. Bu niye dörtlerini yakmış? Aracım bozuldu acaba? Korkuyorum abi dörtlerini yakmış insanlardan. Ne yapacakları belli olmuyor. Hastası masası varsa. Bu Dacia'ya da hiç güvenim yok şu an. Geldik yine mazgala ya. Vallahi billahi şu mazgallar beni bitiriyor ya. Karşıda kara bulutlar var. Yağmur yağar mı acaba? Ne haber lan? Daha kırk beş geçiyor. on beş dakikamız var. Herhalde erken gitmiş oluruz. Çünkü bir şeyler almam lazım. Şimdi biz yavaştan sağa geçelim. Bu tarz araçların da arkasında pek durmamak lazım. Ne olacağı belli olmaz abi. Yani iyi bağlamamıştır. Cam var üstünde bir de. Bir patlasa bir çıksa oradan var ya. Allah korusun ya. Hadi sen araba olsan neyse bir şekilde kurtuluyorsun da abi motorun hiçbir şansı yok. Beni paramparça eder yani. Ona radar mı? Şu ön camı da bir taktırtamadım düzgünce ya. Tır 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 yapıyor. Neyse pazartesi çözmeye çalışayım bari. Bu yol da çok tehlikeli ya. İzmir'in en tehlikeli yollarından biri. Her yerden araç çıkıyor. Hele bir de amatörsen yandın yani. Arkadan bir şey geliyor da ona bakıyorum. Heh, geldi götüme. Burası biraz esiyor. Anam senin tipini yerim ben. Tipe bak tipe. Nasıl hoşuna gidiyor bak rüzgar. Eşşoğlu eşek seni. Bak bir de küpesi var. Ne yapmışlar? Kapatmışlar mı burayı? Ha yok, açık. Açık herhalde. Bakayım bir. Ya abicim niye kapatıyorsunuz daha erken ya? Delirtecekler beni ya. dört yüz elli S R. Güzel motor. Oldu, burada mevzum var. İyi bari buraya asfalt dökmüşler, hayret. Hadi lan. Balık kokuyor yine ortalık. Az kaldı. Tipe Allah aşkına tipe bak. Bir tane vuracaksın kafasına.